Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki gerilim bitmek bilmiyor. 3 Temmuz 2011'de başlayan futbolda şike davasında bozulan ilişkiler aradan geçen 2 yıla rağmen düzelmedi. 2011 yılındaki Şampiyonluk Kupası tartışmaları halen sürerken son olarak Kulüpler Birliği'nde yaşanan kavgalar iki kulübün arasındaki tansiyonu yeni sezon başlamadan daha da arttırdı. Kulüpler Birliği sırasında yaşanan kavgadan sonra Fenerbahçe resmi internet sitesi üzerinden Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ile ilgili şu açıklamayı yaptı. Trabzonspor'un kısa süreli başkanının yapmış olduğu açıklama ve beyanları hayretle ve dikkatle takip etmekteyiz. Aslında sevinerek takip etmekteyiz ki bu açıklamalarda son dönemde 3 kelimenin dışına çıkılmış ve spor terminolojisi yeni deyimler kazanmıştır. Seni gömecek yer bulamam gibi. Sporun zeki, çevik ve ahlaki önemine hitap eden bu zatın söylemleri Fenerbahçe Başkanı'nı ve yöneticilerini yasa dışı örgüt kurmak ve üye olmakla yargılayan emniyet, savcı ve mahkemeler içinde ayrıca esin kaynağı oluşturacak niteliktedir. Kısa süreli başkanın bu açıklamaları tarafımızdan önce lafa bakılıp sonra adama bakılması suretiyle değerlendirildiği için kayda değer bulunmamış, ancak ve sadece kendisi hakkında birden fazla dava açılması zorunluluğunu getirmiştir. Kulübümüz bir konudaki görüş değişikliğini de kamuoyuyla paylaşma gereği duymaktadır. Bu beyan ve açıklamalar kısa süreli Trabzonspor Başkanı'na yakışmamaktadır şeklindeki resmi görüşümüz, bu açıklama ve beyanların kendisine çok yakıştığı şeklinde değiştiğidir. Fenerbahçe'nin bu sert sözlerine Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun yanıtı gecikmedi. Hacıosmanoğlu'nun Yıldırım'ı askerlikten kaçmakla suçladığı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Büyük Türkiye Cumhuriyeti'ne en önemli ve kutsal vazifesini yerine getirmemiş Fenerbahçe'nin yeni başkanı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimlerini kullanmakta ısrarcı olmamalı. Aldığı sahte çürük raporu sonrası, yürüyüş konusunda zaman zaman kendi aklı bile karışan bir zihniyetin, bırakın spor kulübü yönetmesini, spor alanlarının yanından bile geçmemesi gerekir. Kendi kongre üyesinin talebi doğrultusunda mahkeme kararıyla başkanlığı alınan ve yine mahkeme kararıyla en kısa zamanda kongre yapmak şartı konularak geçici süreyle başkanlık koltuğuna oturan bir kişinin ciddiyetinden şüphe edilmeli. Bugüne kadar gerek ulusal ve uluslararası spor yargısında gerekse adli yargı tarafından suçları tespit edilmiş kişiler görev süresi boyunca hem kendi camiasına hem de Türk futboluna kabus gibi çökmüştür. Bizler görev süremiz konusunda Büyük Trabzonspor'un büyük kongre üyelerinden icazet aldık. Fenerbahçe'nin yeni başkanı kendisini Trabzonspor Genel Kurulu'ndan yüksek görmek gibi bir gaflete düşmüş olacak ki haddini aşan yakıştırmalar yapmakta. Üslup konusunda ders alacağımız son birim olan Fenerbahçe'nin yeni başkanı umarım bu mesnetsiz ifadelerini UEFA süreci tamamlandıktan sonra da ifade edebilecek bir mecra bulur.